Gerçekten artık Instagram'dan para kazanmanız için size yalvarmamı mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Bakın bu çok şey anlattık. Şu anda Instagram'dan para kazanmamanız için hiçbir sebep yok. Yani ne demek hiçbir sebep yok? Hani yok ben daha önce başlamalıydım, işte o önce başladı, 3 yıl önce. Instagram şu anda sıfırdan başlayanlar için bile çok güzel fırsatlar sunuyor. Birazdan sizlere kendi profilimden göstereceğim. Birçok kategoride göstereceğim ve sizlere fikir vereceğim. Neler yapabilirsiniz? Yani nasıl başlayalım, ne çekelim, ne videosu yapalım. İzleyen herkesin yapabileceği birçok yöntem var. Sen A'yı yaparsın, B'yi yaparsın. Hepsini anlatacağım. Ama öncelikle Hanimiş Teknoloji'ye hoş geldiniz. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Siz de eğer ücretsiz eğitim videolarımızdan faydalanmak istiyorsanız hemen kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın ki yeni video paylaştığımda sizler de haber alabilin arkadaşlar. Bunun dışında daha fazla eğitim içerikli videolarımıza herkese açık olarak paylaşmadığım, kendi hayatımdan deneyimlediğim tecrübeleri de aktardığım videolara erişmek istiyorsanız katıl üyemiz olabilirsiniz. Ayrıca katıl üyelerimizi şöyle ekrana veriyorum her videoda. Eğer siz de katıl üyemiz olursanız sonraki videolarda kendi isminizi görebilirsiniz arkadaşlar. O zaman hadi gelin videoya geçelim. Şimdi en başında da bahsettiğim gibi gerçekten Instagram şu anda sıfırdan başlayanları çok hızlı bir şekilde öne çıkarıyor. Ne yaparsanız yapın. Herhangi bir içerik ürettiğinizde çok hızlı bir şekilde öne çıkabiliyorsunuz. Ya da şunu düzenleyeyim. Herhangi bir içerik değil ama Reels nezdinde, yani fotoğraf paylaştığınızda o kadar öne çıkarmıyor ama Reels olarak paylaştığınızda sizi gerçekten öne çıkarıyor. Ve hangi kategoride olursa olsun, yani ne çekmek isterseniz, yani futbol mu, makyaj mı, yemek mi, gezi mi, artık ne, ders videosu mu, eğitim mi, espri mi, komik olan, komik olmayan ne olursa olsun ya da sadece yürüyüş videosu mu, BDSM değildi o, neydi lan o? Ezmir videosu nasıl okuyor? ASMR videosu mu? Yani çok karışık batırdım, neyse. Anladınız siz arkadaşlar. Onları atmayın. O az önce bahsettiğimi ama ne videosu çekersen çekin. Şimdi telefonu kendi profilime geçip göstereceğim şöyle. Evet, şu anda benim Instagram profilimdesiniz. Şu anda Instagram profilimdeyiz ve sizlere çektiğim bazı videoları göstereceğim ve gerçekten alakası birçok farklı kategoride ben burada video çekiyorum ve gerçekten farklı kategoride olmalarına rağmen videoların ne kadar izlendiğini göreceksiniz. Şimdi diyeceksin ki ya sen ünlüsün ya, senin bu 5000 takipçin var. Hiç önemli değil, bakın 130 takipçilik ki zaten sıfırdı. Burayı sıfırdan açtım. Sadece bakın kaç videoda, 3, 6, 7, 8 videoda, 8 videoda 134 takipçi almış mesela bu hesapta ve bakıyorum mesela 1700, 11000, 2000, 1000, 16000, 4000, 5000, 10.000, yani izlenmeleri gösteriyorum size arkadaşlar. Beğenileri gösteriyorum ve 134 takipçi olduğuna bakmayın. Çok daha fazla takipçi geldi ama son videoyu 23 Eylül'de atmışım. Sonra devam etmediğim için şu anda bazı takipçiler çıktı ama çok hızlı bir şekilde bu sayfa gelişti arkadaşlar. Sıfırdan bir sayfa açtığınızda gerçekten bu aralar Instagram'da Reels paylaşarak, bakın post paylaşarak değil, fotoğraf paylaşarak değil, Reels paylaşarak çok hızlı gelişiyorsunuz ve gerçekten bakın çok yüksek takipçileriniz olmasına gerek yok. Sizlere içeriklerimi göstermek istiyorum. Şimdi Reels kısmına girdim. Mesela 22.000 izlenmiş. Şöyle sesini de açıyorum.
Bu videoyu gidip izleyebilirsiniz ama ben özetini geçeyim arkadaşlar. Ben İstanbul'a gitmiştim ve İstanbul dönüşünde tren bileti bulamadığım için, yani daha doğrusu ekonomik sınıfında tren bileti bulamadığım için business sınıfı bilet almak zorunda kaldım. Ona da 2,5 katı para verdim.
Ayda kazanıyor 500 milyar. Bankada en az 50 milyon doları vardır.
Bende bir huy vardır. Bir şeye para verdiysem hakkıyla kullanmak isterim ve dedim ki ya bunun tadını nasıl çıkartabilirim? Dedim ki Reels videosu yap. Aslında hiç bu kadar izleneceğini düşünmüyordum. Öyle abuk sabuk video yaptım. Böyle etrafı çektim, treni çektim falan. Sonra eve geldiğimde hiçbir farkı olmadığını ve business sınıfına binen insanların tek isteğinin aslında mesela yani ünlü biri olduğunuzu düşün, ünlü birisiniz ve ekonomik sınıfına bindiğinizde çok fazla hayran üzerinize atlayabilir. O yüzden business'a biniyorsunuz. Çünkü orada 4 kişilik odalar oluyor ve genelde sizin gibi zengin ve ünlü insanlar biniyor oraya. Şimdi bunu paylaşım bazı yorumlarda şey diyorlar ya, ünlü bir insan niye trene binsin? Çünkü İstanbul Eskişehir arası özel şoförün bile olsa arabayla çok daha geç sürüyor. Çünkü hızlı tren olduğu için trenle hızlı bir şekilde gelebiliyorsun. Yani trene neden binmeyesin ki? Neyse, böyle bir video yaptım arkadaşlar ve TikTok'ta da aynı videoyu önce TikTok'a attım. TikTok'ta çok fazla izlendi. Yani şu an 100.000 olmuştur muhtemelen onun izlenmesi. Sonra dedim madem bu kadar izleniyor Instagram'a atayım. Instagram'da da 22.000 izlendi. Daha hala da izleniyor. Sürekli olarak beğeni ve izlenmeler geliyor ve şu an 556 beğeni aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boktan bir video aslında, böyle laf arasında böyle çıkarıp telefonumu çektiğim, yani daha önceden hazırlıklı olmadığım bir video. Ona rağmen bu kadar izlendi. Onun dışında mesela bir döner videosu. Ben Adanalı olduğum için, Adana'da da katık döner yemeyi çok sevdiğim için, Eskişehir'de de genelde dönerler pek güzel olmadığı için, genelde aslında döner değil, Eskişehir'de yemekler güzel olmadığı için ben yıllardır böyle hep şey derdim ya, keşke Eskişehir'e katık açılsa, keşke açılsa falan. Bir baktım katık açıldı Eskişehir'e ve hemen gittim böyle. İlk gün böyle sağ selam işte selamet falan, hemen tanıştım falan, ya dedim sizi bekliyordum. 5 yıldır neredeydiniz dedim falan böyle. Sonra ertesi gün bir daha gittim, bir tane Reels videosu çekip attım. Mesela o da çok izlendi. Sonra ben bu Reels videosunu çektikten sonra mesela Katık'a gittim falan. Bir de her gittiğimde ekstradan sos mayonez falan alıyorum. Artık kanka oldum orayla. İşte benim videomu aldılar. İşte Katık'ın kendi sayfasında paylaştılar falan. Oradan izleyici geldi, oradan beğeni geldi vesaire vesaire. Ben buradan para almadım. Katık'tan şu an para almadım ama benim aklıma şöyle bir fikir getirdi. Bir tane hesap açsam, şu anda düşünüyorum bunu yapmayı. Muhtemelen yaparım ve ilerleyen videolarda bunu size gösteririm. Zaten Instagram Muratcan Safyürek adresini takip ederseniz orada duyurusunu yaparım. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Bir tane Instagram hesabı açacağım ve yediğim yemeklerin videosunu çekip atacağım. Mesela bugün bu yerdeyiz, bugün bu yerdeyiz diye Eskişehir özelinde Eskişehir'deki restoranları. 3-5 videodan sonra arkadaşlar bir yemek yerine gittiğimde şunu diyebiliyorsun. Yani baktılar Reels videosu yapıyorsun ve izleniyor. Gerçekten bu da 4300 izlenmiş. Yani Eskişehir gibi küçük bir şehir için İyi ve hala da izleniyor. Belki ileride daha da artacak. İlk videodan böyle olduğunu düşün. Her videom böyle böyle izlenirse ben yarın bir gün bir lokantaya gittiğimde sizin menünüzü çekip tanıtacağım. Karşılığında bana 1000 TL verin, 2000 TL verin. Sayfanın büyüklüğüne bağlı dediğimde hiç çekinmeden bana bu parayı verecekler. Bunu biliyorum arkadaşlar. Bunun yanında ilk başlarda belki para talep etmezsiniz sayfa büyürken ama gidersiniz, size ücretsiz yemek verirler. Hadi diyelim ücretsiz yemek vermediler. Bonus verirler. Fazladan verirler. Çünkü onlara hizmet ediyorsunuz. Onların reklamını yapıyorsunuz. Yani bu böyledir. Mesela birinci fikrimiz bu. Hani yemek sayfası açabilirsiniz ve gittiğiniz, yediğiniz tatlıları, içtiğiniz içecekleri falan atabilirsiniz. Bakın hiçbir maliyeti yok. Zaten her gün dışarıda benim gibi yemek yiyorsanız, hani evde yiyenleri ayrı tutuyorum ama ben zaten dışarıda yemek yiyorum. Her gün yiyorum. Yediğim yemeği çekip atsam ne olur? Ve orada böyle videoyu çekip böyle herkese gürültü yapıp böyle dikkati üzerinize çekmenize de gerek yok. Böyle sessiz bir şekilde videoyu çekin. Seslendirme yapmayın. Eve geldiğinizde üzerine seslendirme yapın. Ben öyle yaptım. Videolarımda seslendirmeleri hep eve geldiğimde evde yapıyorum. Çünkü hem ortamın gürültüsünü almak istemiyorum, hem orada iyi konuşamazsın. İşte dikkatin dağılır ya da bir dikkat çekmek istemezsin. Evde yaparsın. Yani hepinizin yapabileceği bir şey. Birinci fikrimiz bu olsun. Bakıyorum ikincisine. İkinci fikrimiz de eğitim olsun arkadaşlar. İyi bildiğiniz bir konuda videolar çekebilirsiniz. Mesela bakın ben İngilizce videoları çekmeye başladım ve çok hızlı bir şekilde 134 takipçi edindim. Hatta 150-160 takipçi edindim. Sonradan birazı çıktı. Ama eğitim içerikli videolar yapabilirsiniz. Onun dışında böyle günlük hayattaki deneyimlerimi aktardığım videolarım var. İşte Amazon'da şöyle işler yaptım, şu kadar kar ettim, şu kadar zarar ettim gibi videolarım var. Ha şöyle bakın, valiz hazırlığıyla alakalı böyle valiz hazırlarken çektiğim bir videom var. Yani bunları inceleyebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi hani kategori değişebilir arkadaşlar. Ya da şöyle rap yaptığım bir video var mesela, bu kaç bin izlenmiş? 17 bin, 18 bin izlenmiş. Bu da 255 beğeni almış. Yorumlara da bakarsanız böyle yorumlar da almış. İnsan mutlu oluyor yani. Tabii benim bu profilim biraz daha kişisel olduğu için hani ben kafama eseni yapıyorum arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken ne? Bir kategori bulup orada yoğunlaşmak. Yani ben bir tane yemek videosu çektiysem bir tane eğlence çekiyorum. Bir tane rap çekiyorum. Bir tane gezi çekiyorum. Bir tane eğitim çekiyorum. Aslında mesela eğitimleri falan normalde farklı kanallara ekliyorum. Eklerken ortak içerik paylaşımı diye bir şey var. Onu katkıda bulunan olarak ekleyebiliyorsun. Şöyle örnek vereyim. Mesela şu videom benim hem Muratcan Safyürek hem de Hanimiş Teknoloji kanalında var şu anda. Ben bu şekilde paylaşıyorum. Ama mesela burada bir tane teknoloji videom varsa buraya geldiğinde bir sürü teknoloji videom oluyor. Ya da burada bir tane kişisel sayfamda bir tane eğitim varsa burada diğer eğitimler de oluyor. Yani sizlere tavsiyem bir sayfa açın ve o kategori, o sayfada bir kategoriye yoğunlaşın. Bunu yaptığınızda kesinlikle belirli bir video sayısından sonra gelir elde etmeye başlayacaksınız. Bakın Instagram'ın kendi gelir elde etme sistemine hiç gelmiyorum bile. Bu videoda ondan bahsetmeyeceğim. Onu başka videoda anlatmıştım. Yine kanalımı kurcalarsanız onu da bulabilirsiniz ama bu videoda sadece sponsorluktan bahsedeceğim. Çünkü gerçekten hangi kategoride içerik üretirseniz üretin. Mesela diyelim ki rap videoları üzerine bir gündem sayfası açtınız. Nereden mi para kazanacaksınız? Birisi rap şarkısı çıkaracak ve şarkısını dinletmek isteyecek. Size para verecek, siz onu paylaşacaksınız. Yemek. Yemekten nasıl para kazanacağını anlattım. Ya da mesela eğitim videosu. Birisi bir kitap çıkaracak ya da ne bileyim Cambly size sponsor olacak, Cambly'yi tanıtacaksınız. Cambly sponsor olması için sadece 5000 takipçiniz olması yeterli. 5000 takipçiye ulaşın, İngilizce sayfası açın ve Cambly size sponsor olsun. İngilizce sayfası olmasa bile, eğitim sayfası olsa bile Cambly size sponsor olabilir. Herhangi bir sayfa bile olsanız 5000 takipçiniz varsa Cambly size sponsor olacaktır arkadaşlar. Bunun dışında yani böyle komik videolarım var. Yani video kategorisi size kalmış arkadaşlar. Her şey çekebilirsiniz. Günlük hayatınızda yaptığınız şeyleri çekebilirsiniz. İşte gördüğünüz manzaraları, yaptığınız gezileri, ne bileyim arkadaşınıza yaptığınız şakaları, her şey olabilir arkadaşlar. Hiçbir sınırı yok. Evde yaptığınız yemekleri çekebilirsiniz, içecekleri çekebilirsiniz. Bakın gelin 150 liraya, 200 liraya blender alın, şey alın, smoothie blender alın ve onda her gün farklı bir şey yapın, smoothie yapın. Birinde işte şekeri az atın, birinde muz atın, birinde çilek atın, birinde şeftali atın, birinde elma atın, birinde fıstık ezmesi koyun, birinde vanilya kreması koyun, birine kahve atın. Her gün yeni içerik bulabilirsiniz arkadaşlar ve yeni içerik yapabilirsiniz. Ve dediğim gibi bu içerikleri Reels formatında yapmanız lazım. Çünkü Reels çok öne çıkıyor. Sıfırdan bir sayfanız bile olsa Reels'ınız öne çıkabiliyor. Tek önemli olan şey gerçekten izlenilebilir bir içerik üretmiş olmanız arkadaşlar. Son olarak şimdi sıfırdan başladığınızda belki sayfanızın sıfır takipçili görünmesini istemezsiniz. Diyelim ki bir yemek sayfası açtınız. Bir lokantaya gittiğinizde sıfır takipçiniz olduğu için sizi ciddiye almayabilirler. Ya da farklı bir sayfanız var. Reklam vermek isteyen kişiler takipçi sayınızın düşüklüğünden videolarınız çok izlense bile belki sizden reklam almak istemeyebilirler. Bu noktada sosyalmarketiniz.net yardımcınız olacak arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, sosyalmarketiniz.net'e kolay bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Belirli bir ücret yüklüyorsunuz ve bu ücret karşılığında beğeni ve takipçi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada benim size tavsiyem çok da abartmadan, yani tutup 1 milyon takipçi almayın arkadaşlar. Takipçi sayınızı biraz kabartın, buradan biraz takipçi alın ve bu takipçiyle daha ciddiye alınabilir bir sayfa olun. Ama unutmayın, öyle bir Reels yapacaksınız ki normal şartlarda mesela diyelim buradan takipçi aldınız. Takipçiler aktif bile olsa ki aktif oluyor. Yani buradaki takipçi sistemi şöyle oluyor arkadaşlar. Siz diyelim ki 20 lira, 30 lira, 40 lira verip işte 1000 takipçi aldınız ve bu 1000 takipçi bot olarak gelmiyor size arkadaşlar. Bu şöyle gelişiyor. Görev yap platformları var. Görev yap platformlarında insanlar görev yapıp para kazanıyor. Yaptığı görevlerden birisi de hesap takip etmek. Yani siz aslında buradan takipçi aldığınızda 1000 kişi görev olarak sizin hesabınıza gelip sizi takip edip karşılığında para kazanıyor. Aslında sizin verdiğiniz paranın bir kısmı o platformlara aktarılıyor ve oradan onlar para kazanma karşılığında sizi takip etmiş oluyor. Yani aktif oluyorlar. Ama yine de ilgi alanı değilse, mesela adam yemek takip etmek istemez ama sen yemek sayfasısın. O yüzden belki senin postunu beğenmeyecektir. Fotoğraf paylaştığında beğenmeyecektir. Ama Reels'lar öyle bir keşfete düşüyor ki zaten sıfır takipçin varken bile Reels'tan 200, 300, 500 beğeni alabilirsin. Bu yüzden sen buradan 1000 takipçi, 2000 takipçi ya da bir takipçi sayısı aldığında Reels'larında da zaten beğenme olacağı için o takipçi sayısı sırıtmayacak. Ama tutup Reels atmazsan, sadece post atarsan, fotoğrafların az kişi beğenirse ve takipçi sayın 5000, 10.000 iken sadece 3 kişi, 10 kişi, 20 kişi beğendiği görüldüğünde belki o zaman fake'e düşebilir. O yüzden buna da dikkat etmenizi öneririm. O zaman bu videonun da sonuna gelmiş olalım.
Daha fazla eğitim videosu için ücretsiz abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın. Katıl üyemiz olursanız bu kanalda herkese açık paylaşmadığım bazı sırları da katıl videolarında bulabilirsiniz arkadaşlar. Instagram Muratcan Safyürek adresinden takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.